Herkese merhaba. Bu kanalda bu piyasada görmüş olduğum fırsatları sizinle paylaşıyorum. Şimdi yine bugün de her zaman olduğu gibi önce Bitcoin'e bakacağız ve sonrasında yükseleceğini düşündüğüm altcoin'leri alım noktalarıyla beraber sizinle paylaşacağım. Başlamadan önce videoyu beğenir ve aşağıya yorumlarınızı bırakırsanız gerçekten çok sevinirim. Şimdi Bitcoin'in 4 saatlik grafiğine baktığımız zaman 26.700'den sonra şöyle bir red yedik. Şöyle bir düşüş yaşadık. Tabii ki bu düşüşle beraber altcoin'lerde de bir düşüş gördük ki az sonra zaten bunlara hep birlikte geleceğiz. Şu anda öngördüğümüz gibi Bitcoin 25.000, daha doğrusu 26.000 ve 26.700 dolar arasında yatayda gidiyor. Ve 2 gün içerisinde, 2-3 gün içerisinde biz ne demiştik? Bitcoin şayet 26.000'in üzerinde tutunursa ben 27.500 ve 28.000 doların geleceğini söylemiştim. Şu anda bir gün daha geçti ve önümüzdeki 2 gün içerisinde neler olacak hep birlikte göreceğiz. Bunun dışında Bitcoin'in günlük grafiğinde tekrardan direncimizi deniyoruz. Direnç kırılımı henüz gerçekleşmedi. 26.000'e tutunduğumuz süre zarfında tutunursak eğer, tutunmaya devam edersek ne yapmış olacağız? Muhtemelen buradaki düşen trendimizi kıracağız. Günlük grafikteki düşen trendimizi kıracağız ve bundan sonra 27.500 ve 28.000 dolar gelecek. Hep birlikte bu gerçekleşecek mi, gerçekleşmeyecek mi? Bunları göreceğiz. Bunun dışında bugünkü altcoin'lere geçmeden önce dün sizlerle paylaştığım altcoin'leri güncelleyelim. Bunlardan zarar mı etmişiz, kar mı etmişiz? Hep birlikte bunlara bakalım. Bakın dün KeyCoin'i hatırlayacak olursanız tam olarak şu bölgedeyken düşen trend, yükselen trendin olduğunu söylemiştim ve kırılım hangi yön olursa hareketinde o yöne doğru olacağını söylemiştik. Bundan bahsetmiştik. KeyCoin'de şu şekilde bir düşüş gördük. Yükselen trendimiz kırıldı ve haliyle düşüş gördük. Fakat burada önemli olan noktanın düşen trend kırılımı olduğunu da söylemiştik ve düşen trend kırılımımızı şu şekilde buraya kadar uzatmıştık ve sonunda nihayetinde düşen trendimiz kırıldı ve K'de %3,5'luk bir yükseliş gördük. Hemen dakikalar içerisinde bir saatlik bir süre içerisinde %3'lük kar marjı gerçekten güzel. Fakat sonrasında Bitcoin'de yaşadığımız düşüşten dolayı altcoin'lerde de düşüş yaşadık ve bununla beraber KeyCoin şu şekilde tekrardan bir düşüş yaşadı. Şu anda KeyCoin'e bakacak olursak ne yapmış vaziyette? 15 dakikalık grafikte tekrardan şu şekilde bir üçgen oluşturmuş vaziyette ve düşen trend kırılımı şayet gerçekleşirse ve Bitcoin'de de olası bir düşüş görmezsek ben tekrardan KeyCoin'de %3 hatta %5, %7 kazanabileceğimizi düşünüyorum. O yüzden KeyCoin'i tekrardan bugün içerisinde bu şekilde takip edebilirsiniz ki fiyat iyice artık burada sıkışmış. Neredeyse kırılım gelecek. Bunun dışında bir diğer coin'imiz HIGH coin. Yine Highcoin'den dün bahsetmiştik. Ne demiştim ben burada?
Ben bu bölgede, destek bölgesinde High Coin'i değerlendireceğimi söylemiştim bakın. High Coin'i buradan alacağım ve muhtemelen düşen trendi kırıp yükselecektir diye dün konuştuk. Ve aynen gerçekleşti. 15 dakikalık grafikte kısa vadeli olarak bunu gerçekleştirdik. Yatay destek düşen trendimiz de kırıldı ve sadece %2,5 yükseldi. Evet, çok yükselmedi. Çünkü sonrasında Bitcoin'de yaşanan düşüşle beraber, hafif düşüşle beraber High Coin'de de şu şekilde bir düşüş gördük. Problem yok. Zaten biz ufak bir yükseliş gerçekleştikten sonra karımızı alıp ne yapıyoruz? Bir şekilde yola devam ediyoruz. Ki desteğin altında da stop loss'umuz vardı. High Coin'de de çok fazla bir zararımız yok. Aksine ben kârdayım bile diyebilirim. Fakat şu anda High Coin'e tekrardan bakacak olursak nereye kadar gelmiş vaziyette? Bir alttaki desteğimize kadar gelmiş vaziyette. Destek bölgemiz 1.2'de. Şu şekilde minör bir düşen trendimiz de var. 15 dakikalık grafikte. Bakın burası gerçekten High Coin için kilit nokta. Daha önceden defalarca kez destek olarak kullanılmış. Yine destek bölgelerinden değerlendirilebilir mi? Evet, değerlendirilebilir. Tabii ki altına stop loss koymayı unutmadan bakın %2 ikilik stop loss High Coin için gayet makul olacaktır diye düşünüyorum. Fakat biraz daha garanticiyseniz düşen trend kırılımını bekleyin. Kırılımla beraber bir üstteki dirence kadar şayet gelirse %6 kazandıracaktır High Coin kısa vadeli olarak gün içerisinde gerçekleşecek olan bir trade bu. Ki bu da gerçekten harika bir kazanç. High Coin'i de bu şekilde takip edebilirsiniz. Bugün bakacağımız bir diğer coin Lina. Tabii ki Lina. Neden Lina? Çünkü bir düşüş yaşadık ve bununla beraber değerlendirmemiz gereken altcoin'lerden bir tanesi kesinlikle Lina. Çünkü Lina'yı hatırlayacak olursanız daha önceden Lina'dan defalarca kez kazandık. Buradaki destekten bir dirence, üstteki dirence kadar %14. Tekrardan buradaki destekten üstteki dirence kadar %11. Lina'da karımızı elde ettik. Şu anda Lina tekrardan nereye gelmiş? Buradaki desteği dahi kırmış. Bir alttaki desteğiymiş ki bu alttaki desteğimiz 0.00 pardon 0.0125'te. Şöyle bir düşen trendimiz de var. Desteğimiz var. Yine benzer bir grafik. Ki bir üstteki direncimiz de 0.013'te. Lina'yı güzel bir şekilde, dikkatli bir şekilde takip edin. Bakın şu şekilde düşüş yaşayıp desteğe kadar inebilir. Şayet desteğe gelirse buradan stoplu bir şekilde ben alımımı Lina'da tekrardan gerçekleştiririm. Ha, düşüş gelmedi. Buradan düşen trendimizi kırdı. O zaman düşen trend kırılımıyla beraber Lina için ben alım yaparım. 15 dakikalık grafikte bakıyoruz buna. Bakın hızlı gerçekleşecek olan trade'ler bunlar. Maksimum birkaç gün içerisinde gerçekleşecek olan trade'ler bunlar. O yüzden bunları dikkatli bir şekilde takip edin. Hatta bir gün içerisinde bile bunlar gerçekleşebilir. O yüzden Lina'yı da bu şekilde takip edebilirsiniz. Lina'dan gerçekten güzel kazandık ve ben kazanmaya devam edeceğimizi düşünüyorum. Bunun dışında 15 dakikalık grafikte VGX yine hızlı bir trade edeceğimiz bir altcoin. Bakın bu bölgeye baktığımız zaman şu anki yatay destek bölgesinin kritik bir bölge olmuş olduğunu görüyoruz. Ve burada ne yapmış? Kırılmış, retestlemiş, ardından güzel bir yükseliş. Yükseliş ne kadar? %13. Harika.
Ardından ne yapmış? Tekrardan desteğimize gerilemiş ve burada artık biz ne görüyoruz? İkili bir dip görüyoruz artık burada. İkili bir dip var. Ve ben şu anda VGX için alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Tabii ki bu benim şahsi fikrim. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi içermiyor. Ha, alım yapılacaksa da nasıl yapılacak? Tabii ki stoplu bir şekilde altına stop loss koymayı unutmadan. Lakin destek bölgesinde görmüş olduğunuz gibi retestlemiş. Buradan bir tepki alıp tekrardan yükselmesi çok muhtemel. O yüzden VGX'i de bu şekilde takip edebilirsiniz. Bir diğer coin'imize geçecek olursak SUI. SUI'yi yine bu şekilde bakalım. Bakın direnç bölgesi gayet açık bir şekilde burada görünüyor. Şu şekilde direncimiz hemen burada. Kaçta direncimiz? 0.76'da, hatta 0.77 diyebiliriz bunun için. Bakın burada artık daha önceden ne yapmış? Şu şekilde üzerine çıkmaya başlamış ki bununla beraber güzel bir yükseliş yaşayacakmış SUI. Fakat yaşayamadan bir düşüş görmüşüz. Artık burada tekrardan şu şekilde ne gerçekleşecek muhtemelen? Ters omuz baş, omuz formasyonu, ardından güzel bir yükseliş. SUI zaten hatırlayacak olursanız daha önceden buradaki düşen trend ile beraber değerlendirdik. Ardından muazzam bir yükseliş. %27'lere kadar gelen bir yükseliş. Şu anda SUI 15 dakikalık grafikte buradaki dirençte ve direnç üzerinde gerçekleşecek olan mum kapanışlarıyla beraber ben SUI için alımın yapılabileceğini düşünüyorum bakın. SUI'yi takip edin, direnç kırılımını takip edin. Kırılımla beraber ben alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Tabii ki kırılım gerçekleşmeden şu şekilde SUI'de 0.75'e kadar bir düşüşte görebilme ihtimalimiz var. Şu şekilde bir hareket SUI'de görmemiz beni şaşırtmayacaktır açıkçası. SUI'yi de bu şekilde takip edebilirsiniz. Bir diğer coin'imiz ID. Evet, bugün gerçekten çok fazla altcoin sizlerle paylaştım. ID'ye bakacak olursak düşen trendimiz yatay desteğimiz 0.284'te düşen trendimiz devam ediyor. Ya yatay destek bölgelerinden ya da düşen trend kırılımıyla beraber alımın yapılabileceğini düşünüyorum yine stoplu bir şekilde. Bir diğer coin'imiz Tomo. Tomo'yu hatırlayacak olursanız daha önceden düşen bir trendimizin olduğunu, kırılımla beraber alımın yapılabileceğini söylemiştik. Fakat düşen trend kırılımı gerçekleşmedi. Hatta yatay desteğimiz kırılıp şu şekilde Tomo düşmeye devam etti. Evet, düşen trendimiz henüz kırılmış değil fakat kırılımla beraber alımın yapılabileceğini düşünüyorum. İlk hedef olarak hedefimiz neresi olacaktır? 1.37 ki burada %6'lık bir kar marjı var. Kırılımla beraber Tomo'yu değerlendirebilirsiniz. Bugün son olarak OG Coin'den bahsedeceğiz. OG'nin gerçekten güzel bir grafiği var. Yatay destek bölgesine bakacak olursak daha önceden OG'yi nasıl değerlendirmişiz?
Buradaki düşen trendle alım yapıp %15 kazanmışız. Tekrardan gelmiş burada kırılımla beraber %7 üstteki direncimize kadar gitmiş. Gayet açık. Tekrardan gelmiş burada düşen trend yatay destek. Düşen trend kırılımı gerçekleşmeden bizim yatay desteğimiz kırılmış ve şu şekilde bir düşüş gerçekleşmiş. Ki burada yaşanan düşüşten de biz maksimum %2, %3 zarar etmişizdir ki hiç problem değil. Zaten daha öncesinde %15 ve %7 kazanmışız. Sonrasında şu anda OG coin'e bakacak olursak tekrardan benzer bir grafik, buradaki grafiğe epeyce benzeyen bir grafik. Yatay desteğimiz 4.45'te, düşen trendimiz devam ediyor. Yatay destek bölgelerinden alımın yapılabileceğini fakat yatay destekte yapılan alımların bir parça daha riskli olduğunu tekrardan belirteyim. Biraz daha garanticiyseniz düşen trend kırılımını bekleyebilirsiniz. Bu şekilde riskinizi bölebilirsiniz. Tabii ki bu tamamen size kalmış. Düşen trend var, yatay destek var. Kırılımla beraber muhtemelen bir üstteki dirence kadar gidebilir ki burada %7'lik bir kar marjı var. Hep birlikte bunları zaten göreceğiz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.